Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şöyle bir e, dün Rümeysa yaptıydı yemekleri. Bugün de ben biraz ayağa kalkınca Rümeysa malzemelerini hazırladı. Ben dedim bari ben pişireyim dedim. Patlıcanını doğradı arkadaşlar. Şöyle soydu, hazırladı. Domatesini soydu, doğradı, sarımsağını soydu. Şurada biberleri var. Yeşil biber, kırmızı biber. Şurada da soğanı var arkadaşlar. Salçamız da burada. Ben o günü salçamı karıştırdım. Böyle şeyin içine koydum. Ağzı kapaklı. Hiç burada kullanıyor arkadaşlar. Et vardı arkadaşlar, onu çıkarttık. Tabi Rümeysa unutmuş, biraz dibine tuttu ama olsun, o kadarlık da bir şey olmaz daha. Dedim ben şey yapayım, ocağa koyayım kızım. Sen takip et. Yanına azıcık pilav işi. Salata mı yapalım artık, ne yaparsa yesinler. Şöyle fazla ayakta da duramıyorum da. Her şey de kıza kaldı. Anam kız da zavallı. Tek başına ne yapacağını bilmiyor. Evin işiydi, yemekti. Ben diyorum ki ne bak işte ben öyleydim diyorum. Bak diyorum. İşte sizle uğraşıyordum diyorum. Evle uğraşıyordum, yemekle uğraşıyordum. O yapamıyor. Bir de ben on yedi yaşında gelin oldum. Rümeysa maşallah on dokuz yaşında ama sanki dersin Rümeysa on üç yaşında. Abdullah ondan maşallah daha büyük gözüküyor. Şey yapılı olduğu için. Bizimkiler tavayı seviyorlar. En azından bari şey yapsınlar. E, sabah da kalsa mesela eşim ısıtıyor, onun önüne koyuyor. En azından bari şey yapmıyor. Tava kalmadı mı, tava kalmadı mı deyip duruyor öyle bir şey olduğu zaman da. O tavayı yiyor öyle. Sabah kahvaltısında da ısıtıyorum, ona yiyor. Ona tava olsun, başka bir şey olmasın. Akşam yemeğinde de pilavla tava olsun, başka bir şey olmasın. O kadar şey değil yani. Her şeyi çok ama pilavı mutlaka istiyor yani.
Mesela bu domates de az oldu ama iki tane daha doğrasaydın keşke. Şöyle suyunu da koyalım. Şuradan tuzunu atak. Sarımsakları bu sefer tüm tüm attık arkadaşlar içine. Daha iyi oluyor öyle. Aslında doğrayınca daha güzel oluyor. Çünkü tüm aromasını veriyor. Ama böyle olunca da dedik bu sefer de böyle olsun. Yanına da azıcık Rümeysa pilav pişirir. Azıcık salata yapar. Yesinler öyle. Böyle ara ara göstereceğiz arkadaşlar sizlere. Şöyle ağzını kapatalım. Bu kaynamaya başladı mı arkadaşlar? Güzelce düşür derecesini zaten şurada artı eksi işareti var. Oradan düşürüyor. sekiz yüze getiriyor. sekiz yüzde daha iyi oluyor. Çünkü yavaş yavaş pişiyor. Birden direkt pişmiyor. Arkadaşlar şöyle tenceremizi açalım. Rümeysa iki yüze getirmiş de derecesini. Şöyle ben bir kaşıktan bakayım şöyle. Kenardan kenardan.
Valla çok güzel görünüyor ama altını biraz açacağım şimdi. Rümeysa pilavı da ocağa koydu. O da şimdi kaynar.
Ya Abdullah yardım Ya Abdullah yardım
Hı? Dur bakayım ben şimdi. Abdullah geldi. Şurada da pilav var arkadaşlar. Burada da pilav. Ona şimdi ağzını kapatacağız. Şöyle altını kısalım. Yavaş yavaş pişsin. Hoş geldin Tosun'u.
Çekme
Niye? Kedi de orada. Tavamız burada arkadaşlar. Pilavımız da şurada. Benim telefon biraz antrikli olmuş. Artık rahmetli olmuş da. Yenileyeceğiz. Kendiliğinden karardı bu sefer de ekranı.
Gerçek.
Hmm, ısındı herhalde. Otursana kızım yere.
Yavrum, bana pilav az kat canım. Onu abimle sen yersin olmazsa.
Canısı pilava az kat. İki kaşık koyun yeter. Karnın doyuruk herhalde bir yerde.
Doymadım da.
Hmm, tam yeter yeter yeter.
Yeter mi?
Yeter kızım yeter.
Yeter şimdi. Gitmesen isterim yavrum ya. Az olsun, öz olsun.
Yeter de on saat sonra cevap
Allah Allah. Her gün de pilavı çok koy, pilavı çok koy demesini bilmiyorum. Ne oldu bu?
Diyete başlamış.
Evet. Anana destek.
Bana yeter.
Vallahi annen zayıfladığını görüyor da senin zayıfladığını göremiyor neyse.
Abdullah yiyecek mi?
Abdullah yemek yiyecek mi? Yok. O bana çok oldu. Az ver bana kızım. Tamam yeter.
Oturun çabuk.
Arkadaşlar pilavımız, tavamız, salatamız Rümeysa yaptı. Süs biberi. Artık süs biberi bizim burada yazın olmazsa olmazı, sofralarımızın vazgeçilmezi. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.